Canım, afiyet olsun. Gülden,
Hı.
hiç konuşmuyorsun, ne oldu?
Farkında değilim, ne bileyim. Yok bir şey.
Hani ev bakmaya gidiyorsunuz, tutacaktınız falan. Ne oldu, tuttunuz mu?
Tuttuk tuttuk.
Ya.
Hmm.
Nasıl bir ev? Yani manzarası falan nasıl?
Aman bildiğin ev işte, boş ver ya. Konuşmaya değmez.
Bir şey soracağım.
Hı.
Şey soracağım. Ee, abim hiç konuştu mu seninle?
Yok, konuşmadı.
Hı.
Ama Tamer'le konuşmuşlar.
Tamer'le mi konuşmuşlar?
Ya.
Ne konuşmuşlar?
Havadan sudan. Mahallemizin kızıdır demiş. Ona çok iyi bak. Yoksa gözümüz arkada kalır demiş. Tebrik etmiş. Mutluluklar dilemiş bize.
Abim tebrik etmiş.
Evet, abin.